Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu ve bol kazançlı günler diledikten sonra şimdiki kahve falı yorumumuz terazi burçları için. Evet, teraziler, terazilerin haftaya güzel bir, yani yarından itibaren güzel bir başlangıçları var terazilerin. Ee, sevdiğiniz insanla konuşmak, paylaşmak, e, böyle durumları yaşamak sizin için çok e, güzel olacak bu hafta için. E, zaman zaman bencil tavırlarda bulunacaksınız ama e, yine de karşı tarafla, e, sevdiğiniz insanla birlikte kararlar vermenizi tavsiye ediyorum size. Beklediğiniz haberlerin geldiğini görüyorum. Evet, e, içerik olarak bakalım arkadaşlar. İçeriğine bakalım. Terazi burcu bakalım bu hafta neler yapacak. Evet, sevdiğiniz insanla konuşuyorsunuz, güzel paylaşımlarda bulunacaksınız. Ama dediğim gibi biraz e, bazı dönemlerde bencil tavırlarınız ortaya çıkacak. Bu da karşı tarafı yorabilir arkadaşlar. O yüzden e, bencil tavırlarınızı e, bir tarafa bırakın. E, birlikte hareket etmeye özen gösterin diye uyarabilirim sizi. E, eğer anlaşmalarınız, iş görüşmeleriniz varsa e, biraz gözünüzü açık tutmanızda fayda var. Bazı girişimlerinizin sonuçları beklenmedik şekilde olabilir. Ee, <clears throat> e, sırf kendinizi tatmin etmek için e, bazı işleri kabul etmemeniz gereken bir dönem. <clears throat> Yani bu bencil işle ilgili e, bencil tavırlarınızda e, gerçekten de haklı durumdasınız arkadaşlar. Bencil yönlerinizi ön plana çıkarın biraz işle ilgili. Çünkü bazı işleri de kabul etmemeniz gerekiyor kendi açınızdan. Evet, e, şu anda hiç ilişkisi olmayan terazi burçları için e, eğer şu anda karşılarında beğendikleri biri varsa e, ve bir de rakibi varsa bu konuyla ilgili rekabete girmemesini öneriyorum. Çünkü bu dönem e, sevgililik, aşk anlamında rekabet edeceğiniz bir dönem değil arkadaşlar. Salı günü ve sonrasında e, iş ve eğitim konularında güzel fırsatlarınız ortaya çıkacak. Bunu değerlendirmenizi, en iyi şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü sonucunda güzel ve şanslı parlak günleriniz olacak. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu dönem karşınıza gelecek fırsatları ne kadar değerlendirirseniz, burada tanıştığınız insanlardan alacaklarınızı ne kadar önemserseniz ileriki dönemlerde daha rahat edeceksiniz. O yüzden bu dönemin karşınıza gelen insanları lütfen önemseyin. Şu dönemlerde karşınıza gelecek insanları lütfen önemseyin. Özellikle hem sosyal hem iş hayatınızda bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ilerleyen zamanlarda sizin için faydalı insanlar olacaklar bu insanlar. Evet, evlilik hayatınızda, iş hayatınızda, aşk hayatınızda güzel anlaşmalarınızın karşına geleceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bu konularda rahat, rahatlamalarınız ve artık sevinmeleriniz var. Eğer çocuğunuz varsa güzel çocuklarınızla ilgili kuvvetli bağlarınız olacak. İlişkinizde kendinizde değişmi, değişmesi ve dönüşmesi gereken ne varsa bütün bunları fark edip bütün bunları yapmak durumunda kalacağınız bir hafta olacak. Gözünüzü dört açın, etrafınızdaki insanlara dikkat edin arkadaşlar. Her şey güzel olacak ya da benim istediğim gibi gidiyor diye bir rahatlamaya, bir rehavete kapılmayın sakın. Çünkü bu beklentilerinizin olacağı zamanlarda da dediğim gibi karşınıza bunları engelleyecek kişiler de çıkacak. Bu engelleme için karşınıza çıkan insanlarla da dediğim gibi rekabete girmeyin arkadaşlar. Bu dönem eşinizle ya da sevgilinizle anlaşamadığınız konularda açık ve net konuşacaksınız. Bununla ilgili güzel sonuçlar alacaksınız. Eğer iş hayatınızdaysanız iş hayatınızla ilgili konularda işvereniniz olabilir, ortağınız olabilir. Bu konularda artık net konular konuşacaksınız ve bununla ilgili hızlı gelişmeler alacaksınız. Yalnız bu hızlı gelişmeler olurken de hem özel hayatınızda hem iş hayatınızda arkadaşlar aceleci kararlar almayın yine de sabırlı olmanızı tavsiye ediyorum. Maddi konularınız biraz gündemde olacak. Maddi güvence sağlamak için uzun vadeli planlar yapabilirsiniz. Evet, bir arkadaş grubunuzla aynı ortamda olduğunuzu söyleyebilirim. E, bu arkadaşlarınızla da uzun süredir üzerinde çalıştığınız bir e, durumunuz varsa eğer sosyal hayatınızda ya da iş hayatınızda uzun zamandır düşündüğünüz bir iş varsa, yapmayı planladığınız bir durum varsa bununla da ilgili önemli bir e, değişim yaşayıp e, mutlu olacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. E, çevrenizde parlayacağınız ve e, parlayacağınız bir dönemdesiniz.
Evet. Bugüne kadar biraz enerjinizi düşük hissetmişsiniz ama haftayla birlikte bu enerjinizin yükseldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Ee, güzel kalabalıklar, güzel organizasyonlar var. Bunların, e, bunlara katılabilirsiniz. Hatta bu konularda e, artık enerjiniz yükseldiği için e, liderlik edebilirsiniz bu konulara ve bu konularda da kalıcı başarılar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi yeni başlangıçlar var. Özellikle aşk hayatında yeni başlangıçlar görünüyor. Bir, e, şu anda ilişkisi olmayan arkadaşlar için söylüyorum. E, güzel başlangıçlar görünüyor fakat bu başlangıçlarda e, dediğim gibi karşısında bir rakip, bu rakiple fazla uğraşma, uğraşmazsa kendisi başarılı olacak e, bu aşk konusunda. Sağlıkla ilgili konularınızı düzenlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Normalde şu anda çok büyük aman aman bir sağlık sıkıntınız e, görünmüyor. Tabii rutin rahatsızlıklar dışında arkadaşlar, şeker, tansiyon ya da Allah göstermesin kanser gibi rahatsızlıkları olan arkadaşlar da tedavileriyle birlikte tedavilerini aksatmadan bu konuyla ilgili e, rahatlamalar yaşayacaklar sağlık konusunda. Denge ve uyum arayışı içerisindesiniz. Ee, ama şunu söyleyebilirim. Hem ilişki anlamında hem iş, kariyer anlamında hem de aile hayatında bu denge ve uyumu sağlayacaksınız ve başarılı olacaksınız arkadaşlar. Ee, keyifli dönemdesiniz. Şu an evli olanlar ya da şu anda ilişkisi olan terazi burçlarının da daha uyumlu bir sürece girdiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi, biraz evvel de söylediğim gibi oturup konuşmalar var, net kararlar var ve bu net kararlardan sonra uyumlu bir e, sürece e, giriyorsunuz. Tabii bu dönemde geçmişte bıraktığınız eski bir aşkınız, hala unutamadığınız biri varsa o da şurada gördüğünüz gibi şurada karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Onunla ilgili kararınızı da e, kendiniz verirsiniz. Ama dediğim gibi e, aceleci davranmayın kararlarınızda, aceleci olmayın.
Özellikle ilişkisi yeni başlayanlar ya da e, hala ilişkisi olan veya evli olan arkadaşlarında ilişkilerinde hızlı olmaması gerekiyor. Biraz böyle zamana yayarak yaşarlarsa bazı bu, bu duygusal durumlarını daha da mutlu olabileceksiniz. Ee, yalnız bir arkadaşınızla bir ani kopmanız göre görünüyor. Ee, bu ani kopuştan sonra hem sizin hayatınızda hem de arkadaşınızın hayatında güzel değişiklikler olacak arkadaşlar. Bel- belki siz üzülebilirsiniz bu duruma ama bu kopuşun sizin için hayırlı olduğunu söyleyebilirim. Güzel ani değişimleriniz var ve bu değişimler de sizin için e, hayırlı olacak arkadaşlar. Düzeninizde ve yaşam tarzınızda yenilikler, güzel yenilikler görünüyor. Yani yenilikler başlıyor, yeni kapılar var sizin için. Ee, siz de bu değişime şu anda biraz açık değilsiniz. Fakat sizin için e, güzel değişimler olacak arkadaşlar. Evet, fiziksel sağlık açısından iyi bir dönemdesiniz. Yalnız zihinsel ve duygusal sağlık sorunları yaşıyor, yaşıyorsunuz. Bunları düzenlemeniz gerekir. E, ilişkilerinizde yaşanacak problemler duygusal sıkıntılara neden olabilir. Bunlara dikkat ederseniz e, yorulmayacaksınız ve sıkılmayacaksınız arkadaşlar. Evet, tabağa bakalım. Tabağımız ne diyor terazi burçları için? Terazi burçlarının şimdiye kadar e, gelen bir e, maddi korkusu var. Acaba e, <clears throat> acaba işte tekrar daha önceki yaşadıkları sıkıntılardan kaynaklı tekrar daralır mıyım, tekrar aynı sorunları yaşar mıyım gibi sıkıntıları var. Ama e, bu dönemde böyle bir durum görünmüyor terazi burçları için. Hatta karşılarına çıkacak maddi durumsa durumlarla ilgili ileriye dönük e, yatırımlar, uzun vadeli yatırımlar düşünebilirler arkadaşlar. Araba almak isteyen terazi burçlarınınsa ya da arabasıyla ilgili sorun yaşayan terazi burçlarının da e, bu dönemde, bu yakın dönemlerde bununla ilgili sorunları hallettiğini söyleyebilirim. Evet, araba almak isteyen ya da arabasıyla ilgili sorun yaşayan terazi burçlarının bununla ilgili bir rahatlamaları görünüyor. E, evinize gelecek <clears throat> misafir, iki kişi misafir, güzel temiz insanlar. E, fakat şu dönem siz biraz böyle hani misafir ağırlama modunda değilsiniz. Ama gelen kişiler sizin için e, çok aydınlık, temiz insanlar, iyi niyetleriyle evinize geliyorlar. E, ama e, sizin şu anda e, bunu Misafir ağırlayacak durumunuz yok arkadaşlar. Manevi olarak yok. Yani maddi açıdan değil zaten. Maddi pek şeyiniz yok ama maddi duruma pek bakmıyorsunuz misafir ağırlarken ama manevi olarak misafir ağırlayacak durumda değilsiniz. Evet, beklediğiniz dört güzel haberin olduğunu görüyorum. Dört yerden, dört ayrı yerden güzel haber gelecek size. Yani beklediğiniz dört ayrı haber, dördü de size aralıklarla, hemen hepsi bu hafta gelecek demiyorum. E, aralıklarla bu dört haberi alacaksınız ve aydınlık bir şekilde alacaksınız arkadaşlar. Evet, terazi burçlarımız için bugünkü kahve falı yorumumuz bu kadardı arkadaşlar. Yine baktığımız zaman dediğim gibi kalabalıklar içerisindeler, sosyal çevreleri kuvvetli, biraz bencil tavırlarınız var ikili ilişkilerde. Bu konularda çok da ikili ilişkilerinizde özellikle çok <clears throat> inat etmeyin, bencil tavır sürdürmeyin. Ama eğer çalışıyorsanız, bir iş hayatınız varsa orada bencil tavrınızı sürdürebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bir çatınız çıkmış, ya bir ev değişikliği ya da ev almayı düşünüyorsanız güzel bir e, ev var. Ev çatısı çıkmış arkadaşlar. Bununla da ilgili yorumumuz bu şekilde. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.